Kelimenin gücünü anlayamadan insanın gücünü anlayamazsınız.
İnternet fazla var mı?
Confucius.
İnternetim var.
Merhaba, ben Gamze Nur İnönü.
Şey, e,
Bugün sizlerle birlikte görev oyunları içerisinde yer alan duvar oyununu tanıyacağız. Bakalım duvar oyununun amacı neymiş?
yirmi
Duvar oyununda amacımız verilen görselde yatay ve dikey çizgileri birleştirerek tek ve kapalı bir kutu oluşturacağız.
Ben tabii tabii tabii.
Hücrelerin içindeki sayılar o hücrenin kaç kenarının duvara ait olduğunu gösteriyor. Bunu bir örnek üzerinden daha detaylı açıklamak isterim. Mesela bu örneğimize bakalım. Örneğimizde bazı sayılar var, bazı noktalar var. Bunlar neyi ifade ediyor? Bizim amacımız neydi? Kapalı bir duvar oluşturmak. Bir tane duvar oluşturacağız. Bu unutmamız gereken bir birinci özellik. Bir duvar oluşturacağız. Bir kapalı duvar. Diğer hatırlatmam gereken özellikler şunlar. Sayılar bu duvarın dışında kalabilir. Mesela burada üç rakamı bu duvar, bu kapalı duvarın dışında kalmış. Bu gibi olaylara müsaade ediyoruz. Sayılar bize ne ifade ediyor? Bu kapalı duvarın kaç tane kenarının o küçük kareciklerden, noktalardan geçtiğini gösteriyor. Ne demek istiyorum? Mesela burada üç rakamım var. Kapalı duvarın üç tane kenarı bu karenin dışından geçmiş. Sıfır ne anlama geliyor o halde? Herhangi kapalı duvarın herhangi bir kenarı buradan geçmeyecek anlamına geliyor. Peki içerisinde herhangi bir sayı yazmayan, rakam yazmayan kutucuklarla ne yapacağım? Onlarla nasıl davranmam gerektiğini oyunun stratejisine göre belirleyeceğim. O zaman ilk etapta ne yapmalıyım? Sıfır olan yerlere muhakkak benim duvarım gelmeyecek. Bunu bildiğim için ben sıfır olan tüm yerlere çarpı işaretimi atıyorum. Hepsini attım. Şimdi eğer benim duvarımın bir kenarı şurası olsaydı, bakın çıkmaz sokağa giriyorum. Demek ki benim duvarımın bir kenarı orası değil. Yani buranın da çarpı olması gerekiyor. Buraya da herhangi bir duvar gelemez. Başka nelere bakabilirim? Aynı şekilde burası da çıkmaz sokak. Demek ki benim duvarım buradan da asla geçmeyecek diyorum. Farklı ipuçlarını kolluyorum. Bakıyorum yine aynı şekilde buradan da benim duvarım kesinlikle geçemez diyorum. Bakın burası da olmaz. Bakıyorum burası da benim için çıkmaz bir yol.
İyi oldu oğlum.
Eğer bir benim için önemli bir ipucu oldu burada.
Zevkli.
Eğer birin burasında ya da burasında olsaydı benim duvarım,
En son bu şey yapmıştım kendi yenileme
Diğer tarafı tamamlamam gerekecek. Yani burası da kesinlikle duvarım olamaz ve burası da duvarım olamaz.
Herkes olmaz. Yakın arkadaş dediğimiz çevreyi.
Bir ipucu yakaladım. Bakın duvarım kesinlikle burada. Burada benim kapalı duvarımın bir kenarı var. Duvarım devam etmeli. O yüzden şöyle devam ettiriyorum. Bu şekilde. Böyle oldu benim duvarım. Bakın burada üç var. üç bizim için önemli bir ipucu. Demek ki bu kapalı duvarın üç kenarı buradan geçiyor anlamına geliyor. Bir kenarını şöyle geçirmiştim. Diğer kenarını da böyle tamamlayabilirim. Ben buraya asla uğrayamam. Aynı şekilde ne yapıyorum? Bunu da devam ettiriyorum. Bunu da aşağıya mı yukarıya mı devam ettireceğimi bilmiyorum. Bunu burada bir bırakayım. Şimdi benim duvarım şöyle de devam etmeli. Aşağıya inemem, böyle devam etmeli. Yine aşağıya inemem, böyle devam etmeli. Peki burada ne yapacağım? Ya ileri gideceğim, sağa doğru ya da aşağıya doğru ineceğim. Bunu nasıl karar vereceğim? Burada ipucum var. İki tane duvarın iki tane kenarı buralardan geçmek zorunda. Ben diyorum ki eğer ben aşağı inersem buranın da iki tanesini oluşturabilmem için şöyle dolanmam gerekecek. Buradan iki tane duvar geçmiyor da üç tane geçmiş oluyor. Demek ki benim kesinlikle ileri doğru hareket ediyor olmam lazım. Geldim. Buradan iki tane duvar hareketi yapmak için acaba hangisini tercih edeceğim? Dik olarak da gidebilirim. Şöyle aşağı inebilirim. O zaman bu ikiyi atlamış olurum. Demek ki benim kesinlikle şöyle aşağı inmem gerekiyor. Burası da benim duvarımı devam ettiremez, burası da. Bunun iki olabilmesi için şöyle devam etmesi gerekiyor. Ne oldu burada? Kapalı duvarım biraz biraz oluşmaya başladı. Duvarım şöyle devam etmeli. Şimdi burada bana diyor ki buradan kesinlikle iki duvar geçmeli diyor. Birinciyi yapmışız. İkinci de şöyle yol devam etmeli değil mi? Demek ki buraya benim duvarım gelemez. Geldim buradan da iki tane geçmeli. Ya karşıya geçeceğim ya buraya geçeceğim. Eğer karşıya geçersem buradan iki duvar geçmemiş oluyor. Dolayısıyla aşağıya doğru duvarımı çiziyorum. Buradan da iki tane geçmiş oldu. Kesinlikle buralardan geçemez diyorum. Şimdi burada önemli bir ipucum var. Burada bir üç var. Ben eğer böyle devam edersem üç kenarı da duvarın üçün etrafından geçmemiş olacak. Dolayısıyla benim kesinlikle duvarımın üçün etrafını sarıyor olması lazım ve buraya kesinlikle herhangi bir şey gelmemeli. Duvarımı devam ettirmeliyim. Bakın burada birin de bir kenarından duvar geçmiş oldu bu şekilde. Ve yukarı doğru kapalı tam bir duvar oluşturabildim. Dilerseniz kademe ikinin ikinci sorusuna bakalım.
Yine aynı şekilde kurallarımızı hatırlayacak olursak kapalı tek bir duvar oluşturmaya çalışıyoruz. Burada gösterilen rakamlar bize o kapalı duvarın kaç kenarının o kutucuklardan geçtiğini gösteriyor. Sıfırlar bizim için önemli ipuçları dedik çünkü sıfırlardan herhangi bir duvarın kenarı geçemez. Aynı şekilde e, ne geçemez? Aynı şekilde boş olan, rakam olmayan kutucuklarda da ne yapmam gerektiğini oyunun gidişatına göre ben tercih edeceğim. Bana hiçbir şey anlatmıyor. Neyden başlıyordum? Sıfırın kenarlarından herhangi bir duvar geçemeyeceği için sıfırın kenarlarına çarpı işaretlerimi çiziyorum. Şurada da bir sıfırım var. Buraya da çarpı işaretlerimi koyuyorum. Şimdi ben buraya bir çizgi, yani duvarın bir kenarı olsa burası çıkmaz sokağa girecek. Dolayısıyla burası da çarpı olmalı. Aynı şekilde burada da aynı şey geçerli. Bakıyorum. Yine bakın iki, eğer böyle ikinin bir çizgisi burada olsaydı eğer, diyorum ki kesinlikle ve kesinlikle ha ikinin çizgisi kesinlikle burada olmalı ki duvarım kapalı bir duvara dönüştürebilsin. Bakıyorum iki yerde devam ediyorum. iki duvarın dışı nasıl olmalı? iki ile olan bir şey. Peki ben aşağıya doğru sağ sadece bir kenarı geçmeli. Dolayısıyla buradan herhangi bir duvarın kenarı geçmemeli. O zaman ben duvarımı şu şekilde örebilirim diyorum. Buraya kadar her şey güzel. Buradan bir kenarı geçtiği için şuraları alamıyorum. Bu tarafa gidemem. Yukarıya gidebilirim. Yukarıya gidersem eğer buranın bir kenarından geçmiş oldum. Yukarıya gitmek zorundayım. Burası kapalı olmuş oluyor. Yukarıya doğru duvarımı devam ettiriyorum. Şimdi geldik burada nereye gitmem gerektiğine karar vermeye. Eğer ben yukarıya doğru hareket edersem Ne olacak? Şu ikiye uğramamış olacağım. Yani benim kesinlikle şöyle sağa doğru duvarımı örmeye devam etmem gerekecek. Bu da ne anlama geliyor? Kutucuğun içerisinde bir yazdığı için duvarın bir tane yerini aşmış oldum diyorum. Buraya doğru yukarı doğru hamle yapamayacağım için sağa devam ediyorum. Duvarımı örmeye devam ediyorum. Yukarı gitmeliyim. Bakın şu tarafa geç, geçtiğimde yol kapalı. Buradan bir tane geçmeliydi. Bir tane de buradan geçirdim. Dolayısıyla yukarı doğru gitmeliyim. Yukarı doğru duvarımı oluşturmaya devam ediyorum. Buradan birincisini ulaştırdık. İkincisi kesinlikle buradan geçmeli. Çünkü başka bir yolu yok. İki taneyi sağladık. Duvarım şöyle devam etmeli. Buradan mutlaka duvarın iki tane kenarı geçmeli dediği için aşağıya doğru iniyorum. Aşağıya, aşağıdan bir tane daha aşağı inemem. Çünkü buradan bir duvarın bir kenarı geç, geçmesi gerekiyor ve geçmiş. Sola yöneliyorum ve kapalı kutumu oluşturmaya çalışıyorum. Burada da iki yazdığı için bunun da iki tane kenarı benim duvarım oluşturuyor. Gördüğünüz gibi duvarımı kapalı bir duvar şeklinde oluşturabildim ipuçlarından faydalanarak. Diğer bir sorumuza geçelim. Yine stratejimiz aynı. Sıfır olan yerleri kapatıyoruz. Oradan herhangi bir şekilde duvar geçemez. üç bizim için ipucu. Yine ona bakacağız. Sıfır olan tüm kenarları kapatıyorum. Oradan kapalı duvarın herhangi bir kenarı geçemez. Şöyle kapatıyorum. Bakın burada bir ipucu yakaladım. Sıfırın bir kenarını kapattığımda üçün üç tane kenarı açık kaldı. Demek ki benim duvarım şöyle üçün çevresinde çevrelenmeli. Bundan çok eminim. Ben sağa doğru gidebilir miyim? Hayır, sıfır duvar geçmeli diyor. Mecburen yukarı gideceğim. Demek ki benim şu yollarım da kapalı. Buradan da bir tane geçti. Buralarım da kapanmış oluyor. Duvarımı oluşturmaya devam ediyorum. Sağa doğru gidemem. Aşağı gitmeliyim çünkü orada duvar oluşamaz. Sıfır yazıyor aynı şekilde. Geldim. Bakın burada iki var. Dolayısıyla ikinin iki tane duvar geçmeli. Hemen ikiye iki tane duvar yapmaya gitmeliyim. Birincisi bu olursa diğeri de bu olmalı. Çünkü başka bir alternatifim yok. Böyle devam ediyorum. Sonra duvarım devam etmeli diye gidiyorum. Peki ben sola mı gideceğim, sağa mı gideceğim yoksa yukarı doğru mu çıkacağım? Eğer sağa gidersem, bakın bire iki kere uğramış oluyorum. Bu benim istediğim bir şey değil. Dolayısıyla benim kesinlikle yukarı doğru çıkmam gerekiyor duvarımı oluştururken. Diyor ki bana birden bir kere geçsin.
Duvarın bir tane kenarını burası oluştursun. Hemen bir tane kenarını burada oluşturmuş oluyorum. Burada da diyor ki bana, bakın burada üç var. Buradan muhakkak bir şeyler geçebilir. Geç, geçmezse eğer kesişim kümesi gibi bir şey oluşur. Dolayısıyla benim şöyle bir sola sapmam gerekiyor. Buradaki biri şuray, burayla harcamamalıyım, üçle harcamalıyım. üçün e, komşusu gibi düşünmeliyim. Yukarı çıkıyorum, yukarı gidemem. Diyorum ki şöyle bir üçü çevreleye, çevreleyeyim. Şöyle bir üçü çevreliyorum. Yani dolayısıyla birlerle de benim işim bitmiş oluyor. Peki burada ne yapacağım? Yukarı çıkamam çünkü birden bir kere geçtim. Direkt olarak devam ediyorum. Ve kapalı duvarımı bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Dilerseniz ikinci kademenin sorusuna geçelim. Duvar oyununun ikinci kademesinde de amacımız yine aynı. Sadece e, duvar sayımız ve kare sayımız artmış oluyor. Yine yatay ve dikey çizgileri birleştirerek tek ve kapalı bir kutu oluşturmaya çalışacağız. Sıfırlar bizim için önemli bir ipucu olacak. Burada örnekte gördüğünüz gibi birinci kademedeki gibi ne yapıyoruz? Sıfırlar bizim için önemli bir ipucu. Çünkü biliyorum ki oradan kapalı duvar oluşturduğumda herhangi bir kenarı, o e, duvarın kenarı sıfırlardan geçemez. O yüzden ben sıfırların hepsine çarpı işaretlerini atıyorum. Çarpı işareti atıyorum. Çünkü bu benim için önemli bir ipucu yakalayacak. Duvarım oradan kesinlikle geçmeyecek. Bakıyorum sıfırın oluşturduğum yerde sıfırın yakınındaki üç rakamları da bana çok büyük ipucu veriyor. Mesela sıfırın burasından hiç duvar geçmeyecekse üç yazılı yerin üç yerinden de mutlaka kapalı bir duvarın geçmesi gerekiyor değil mi? Örnek soruda da gördüğünüz gibi. üç yerinden de ben duvarımı geçiriyorum. Bakın bu şey devam etmeli, duvar devam etmeli. Yukarı çıkamadığım için iki, iki yazan yerin her iki duvarını da doldurdum. Yani buralara sıfırın bunu yazmayı unutmuşum. Buraya gelemez diyorum. Şimdi ne yapmalıyım? Yukarı çıkmalıyım çünkü sola doğru hareket edemem. Bakın burada bir yazıyor. Yani duvarımın bir kenarı mutlaka buradan geçiyor olmalı. Düz devam ediyorum. Şimdi sola doğru döndüm. Buraya gidemem çünkü kapalı yol. Aşağıya doğru hareket etmeliyim. Burada ne yapacağım? Aşağıya mı gideceğim, sola mı gideceğim? Eğer ben aşağıya doğru gidersem birin çevresinde iki tane duvar örmüş oluyorum. İki tane duvarımın iki tane kenarı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu istediğim bir şey değil. O yüzden sola doğru hareket ediyorum.
Aşağıya iniyorum. Diyor ki bana, burada diyor e, benim bir tane duvar hareket etmeli. Ya ben böyle böyle yapıp bir şey yapacağım ya da başka türlü hareket edeceğim. Onu orada bırakıyorum. Şimdilik diğer e, ipucundan faydalanarak sorumu çözmeye devam edeceğim. Benim üçümden çıkan duvarımın kenarı böyle devam etmeli. Diyor ki bana buradan iki tane duvar geçmeli, bundan da bir tane geçmeli, hiç geçmemiş. Buradan mutlaka duvar geçecek ya, şöyle duvarımın kenarlarını uzatıyorum. Sağa doğru gitmeliyim çünkü yol yok. Aşağıya iniyorum. Buradan iki tane duvar geçeceği için mecburen buradan geçecek ve buradan kesinlikle geçemez çünkü duvarımın iki kenarını da doldurmuş oldum. Rakam içinde yazdığı üzere. Aşağıya doğru hareket ediyorum tekrar. Sonra bana diyor ki burada, buradan da iki tane geçmeli ve görüyorum ki herhangi bir şekilde geçmemiş. Demek ki benim mutlaka bu iki rakamına uğramam gerekiyor. Geldim, duvarımın bir kenarını burasından geçirdiysem muhakkak diğer kenarı da buradan geçmeli. Çünkü şurası kesişim kümelerini oluşturacak. Burada geliyorum. Şurada bir birim var. Bire mutlaka uğramalıyım çünkü duvarımın bir kenarını da orası oluşturmak zorunda. Aşağıya doğru hareket ediyorum. Geliyorum. Burada mutlaka bire uğruyorum. Şimdi karşıya geçmeliyim çünkü yukarı çıkamam. Burası e, köşesi oluyor duvarın. Şurada üçüm var. Üçler benim için iyi bir ipucu demiştim. Çünkü üç kenarı, duvarımın üç kenarı onun çevresinden geçiyor olmalı. Eğer ben şöyle yaparsam duvarımı kesiştirmiş oluyorum. Bu benim istediğim bir şey değil. Üç kenarından da şu şekilde duvarımı örmeye devam ediyorum. Geldim. Buraya asla gelemem. Burada iki tane kenarından geçmeli ama şurada da bir üçüm var. Bu üçe de mutlaka uğramalıyım. O yüzden aşağıya doğru gitmenin iyi olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle üçü tüm duvarımla çevrelemeliyim ki kapalı bir duvar oluşturabileyim. Burada iki vardı. Yani duvarımın iki kenarı bunun çevresinden geçmeli. Hemen yukarı çıkıyorum. İkisinden geçtim. Burada birim var. Mutlaka bir duvarımın bir kenarı buradan geçmeli. Bunu yapıyorum. Burada da birim var. Buradan kesinlikle geçmeli. Demek ki şöyle devam etmeli benim duvarım. Şöyle aşağıya geliyorum. Burada da duvarımın üç tane kenarını betimleyen üç rakamını çevreliyorum ve kapalı kutumu bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Dilerseniz ikinci kademedeki diğer örnek sorumuza bakalım. Yine ne yapıyorum? Sıfırlar benim için çok çok önemli bir ipucu. Üçler benim için iyi bir ipucu. Hemen sıfırların kenarlarına herhangi duvarımın kenarı gelmeyecek şeklinde çarpı işaretlerimi atıyorum. Hepsine çarpı işaretlerimi attım ve şurada Benim dikkatimi çeken bir şey var. Bakın burası, buraya da çizgi çizemem çünkü çıkmaz olur. Demek ki benim ikim kesinlikle şöyle bir şey olmalı. Kesinlikle şöyle. Değil mi? Bunu böyle uzatabilirim. Bu bu tarafa gidemez. Bu da kesinlikle şöyle gitmeli. iki de bu bir olduğu için duvarımın bir kenarı da kesinlikle buradan geçmeli diyorum. Sonra buradan sonraki aşamada ne yapacağım? Yukarı mı çıkacağım? Yoksa direkt mi devam edeceğim? Buna karar vermeliyim. Şuradaki üç, üç benim için çok iyi bir ipucu. üçün tüm kenarını dolanmam gerekiyor kesiştirmeden. Onu şu şekilde dolanabilirim. Böyle dolandım. Eğer iki, iki kenarı buradan geçecekse duvarımın kesinlikle şuradan geçmeli, buralardan geçemez diyorum. Buradan üçü geçirmiş oldum. Buradan bir zaten geçmişti. Buralardan benim hiçbir şekilde duvarım geçemez. Şuradan devam edeceğim. ikinin duvar, duvarını oluşturmaya çalışacağım diyorum. Şimdi ikinin diğer duvarı da şöyle olmalı. Bunu şöyle gidersem üç yazması gerekirdi. Fakat burada iki yazıyor. Dolayısıyla benim böyle hareket etmem gerek. Sağ tarafa doğru gidiyorum. Buradan benim bir duvarımın bir kenarı geçmeli. Bir tane duvarı geçiriyorum ve karşısında böyle. Şimdi nereye hareket etmeliyim? Yukarı hareket edersem burası çıkmaz yola sürüklenecek. Demek ki benim istediğim, heh, evet çıkmaz yola sürüklenmeyecek tabii ki. Şöyle yukarı doğru devam edebilirim. Biri burada harcarım ve burasını kapatmış olurum. Buradan diyor ki iki tane duvar, duvarın iki tane kenarı geçmeli. Dolayısıyla benim çizeceğim duvar şöyle olduğunda ben kesinlikle buralara uğrayamayacağımı biliyorum. Burada güzel bir ipucu var. Duvarın üç tanesi de buradan geçmeli diyor. Yani benim duvarım kesinlikle şöyle bir şey olmalı ki herhangi bir kesişim olmasın. Buraya da hiçbir şey koyamam. Burada iki olduğu için bir tane duvarımın bir kenarını buradan geçirdiysem diğer kenarını da mutlaka buradan geçirmeliyim. Direkt gidemem, mutlaka yukarı çıkmam gerekiyor. Bakın yine üç benim için iyi bir ipucuydu biliyorsunuz, üç. Duvarın üç kenarını da kapsaması gerekiyor. Bir taneyi de buradan geçiriyorum. Buradan kesinlikle hiçbir şey geçemez başka diyorum. Şöyle üçü duvarımın içine hapsediyorum. Bir tanesi buradan geçti. İkinin diğer duvarın kenarı da mutlaka buradan geçmeli. Bir tanesi buradan geçtiyse aşağıya inemem. Çünkü ikiyi doldurmuş oluyorum. Direkt hareket ediyorum. Bunun da ikiyi tamamlayabilmesi için aşağıya doğru duvarımı tamamlıyorum. Burası iki oluyor. Duvarımı tamamladım. Ve şurada bir tane duvarı yaparak şöyle buraya da uğramalıyım. Çünkü bir duvar burada da mutlaka olmalı diyor. Buralara asla uğrayamam. Gidiyorum gidiyorum. Şuradan ikinin diğer bir duvarı geçmeli diye bir ipucum var. Noktaları birleştiriyorum. Şuradan da bu noktayı birleştirerek çözüme ulaşabiliyorum. Kademe üçte duvarın, duvar oyununun daha fazla kareler var, daha fazla sayılar var. Ama yine yöntemimiz, çözümümüz aynı. Aynı şekilde devam ediyor. Her yaş grubundan insan oynayabilir. yediden yetmiş yediye en basitleştirilmiş haliyle bir materyal hazırlayarak da oynayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Daha fazla duvar oyunu çözmek için Zeka Oyunları Eğitim kitabına göz atabilirsiniz. İyi günler dilerim.